Şimdi Hindiçin kelimesi nereden geliyor? Biz gelenekte e, bu bölgeye Hindiçin diyoruz. Avrupalılar da Indochina diyor. Zaten biz oradan almışız muhtemelen bu kelimeyi. Bu arada burada Güney Sumatra adasını simgeleyen çok güzel bir yapı. Şimdi Hindistan'ın doğusundan deniz yoluyla güneylere doğru akan insan profiliyle Çin'den yani kuzeyden inen insan profili bu bölgelerde birleşti ve kaynaştı, melezleşti. O yüzden kültür olarak da, insan tipi olarak da, fiziksel özellik olarak da, yapı olarak da Çin'le Hindistan'ın melezi bir coğrafya bu coğrafya. Bu yüzden buraya Hindiçin demiş insanlar. Doğru da söylemişler. Yani e, gerek kültürel, gerek dilsel, gerekse fiziksel olarak bir Çinli ile bir Hintliyi evlendirin. E, doğacak çocuk e, burada yaşayan herhangi bir insan e, prototipine benzeyecektir yani. Sufiler der ki, dervişler der ki ağacı seven Allah'ı sever. Bu ne kadar güzel bir ağaç yapısı, bu ne muhteşem, ne ihtişamlı bir yaratık. Bunlar ne güzel şeyler. Böyle insanları bilmem ama ben ağaçları izledikçe sanki üzerimdeki dert, keder, sıkıntı azalıyor gibi geliyor.